Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uhu, Allah. Arkadaşlar suratıma bakın, yemin ediyorum sinek başka yer bulamamış gibi gözlerimi ısırmış, biliyor musunuz? Çok çirkin duruyor gözlerim. Sinek gelmiş gözlerimi öpmüş beni, anlayacağınız. Balıkesir'deyim ve tatil vlogumu sizinle paylaşacağım. Ay çok çirkin çıkıyorum dur. Bir günde neler yapıyorum tatilde, bunları göstereceğim sizlere. Şimdi uyandım, biraz yürüyüşe çıkacağız kızlarla. Size neler giydiğimi de göstereyim. Bunu galiba kameraya çeviremiyorum. Telefonla çekiyorum çünkü. Evet, yüzümü falan yıkadım. Buraları hep su yaptım. Şöyle. Erkek Fatma. Allah'ım tipime bak, gerçekten çok kötü. Ne oldu? Anne. Bir şey oldu sandım. Tıp tıp tıp. Kızlar kızlar. Burada çok ses var. Aşkım. Gel teyzenin yanına. Öp teyzeyi bir tane. Sen öp sen. Ben değil. <laughs> Bu da benim işte yavrum. Peşimden ayrılmıyor. Ağlıyor. Beni hiç bırakmıyor ki fotoğraf çekeyim, bir oturayım, bir nefes alayım. <laughs> Dadısı var bir tane, annesi adını verdik. <laughs> He. Sen niye ağlıyorsun teyzenin arkasından? Söyle. Ne gördün teyzede bu kadar? <laughs> Ay saçım. Saçım ağrıdı. Ai. Ai kim yapıyor? İnek mi yapıyor ai? Kim yapıyor ai? Eşek mi yapıyor? Ah. Miniki. Bak. Sümük böceği. <laughs> Teyze. Teyze ai. Ay, ayağını kayacağım. Duygu. Rüya. Hadi kızlar, hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Hadi bakalım. Can, sen hazır mısın? Ha? Hazır mısın? Hı hı. Seni götüren mi var? <laughs> Seni kim götürüyor pardon?
Teyze ne yapıyorsun?
Vlog çekiyorum.
Vlog mu?
Evet, patatesim benim. Aşkım benim.
Teyze mama al oğluma mama. Gel mama alacak. Gel ekmek alacak. Ekmek ekmek ya.
Hala ağlaması. <laughs> Arkadaşlar Can benim arkamdan ağlıyor şu an gene.
Sana Rüyacığım gel.
Çok seviyor beni ya bu çocuk. Durrak gibi.
Geldik biz de. Çok acımadım yani.
Oh.
Allah'ım ya.
Evet kızlar. Tempo biraz. Ben sizin bugün PT hocanızım. PT hocanızım. PT zaten bu demek değil. Rüya koş.
Personel sorma.
Telefonla mesajlaşmak yasak. Sevgilisi olanlara duyurulur. Duygu Dak 3. Sevginiz varsa bekleyeceksiniz konuşmak için. <laughs> Yürüyüşte telefon yasak. Ay benim saçlarım. Oh.
Ya şimdi müziğin son ses atacağım, koşacağım kanka. O yüzden sizi duymuyorum.
Oh. Sen kimsin ki? <laughs> Sen hayırdır? Burası sessiz, sakin. Dur ben de kulaklığımı takayım. Ama siz nereye koyayım?
Bir tane şarkı var Gizem. Hisset, duygularımı hisset. Kim söyledi onu?
Diğer pala.
Ya.
Burada da ışık öyle bir geliyor ki suratımıza.
Ne yapacağım?
Kulaklığımı takıyorum.
Aşk olsun. Nasıl sence?
Güzel. Evet, Duygu hemen güne story ile başladı.
Evet.
Nasıl bir duygu güne story ile başlamak?
Çok güzel bir şey. İnsanı çok motive ediyor.
Güzel yani.
Tabii ki. En sevdiğim şey.
Kanka benim gözlerimi ne yapmış sinek? Şaka mı bu ya?
<laughs> Gözlerinden öpmüş kadın.
Kanka gözlerimden öpmüş beni. Öpme istemiyorum. Ne yapayım ben böyle sevgiyi? Bana zarar veriyor bu sevgi. <laughs> Araba gelirse ay var, biz arabayı da duymayacağız ya ezer geçerse bizi.
Ya biz duyduk
Duyuyoruz kanka bunu.
Kanka bu kulaklığı ben duymam yani.
Ben duyuyorum kanka.
<laughs> Çok açma sesini.
Çok açmayayım mı?
Açma tabii ki.
Kaç?
Ya da ya, yok.
Kanka kronometreyi açtın mı sen?
Gizem ben seni
Açtım açtım.
Bugün ne yapalım ya? Bugün bir şey yapalım biz.
Şey ne konuştuk?
Bir şey yapalım.
Ne konuştuk işte?
Ne konuştuk?
Tam gideceğiz dedik ya dışarı. Akçı'ya çarşı.
Dışarı çıkacak mıyız? Tamam.
Çarşıya gideceğiz değil mi?
Tamam, çarşıya gidecekmişiz bugün. Asla vlog için.
Asla. Normalde her gün gidiyoruz.
<laughs> Normalde her gün gideriz yani Akçay'a.
Zaten dün bir bugün iki yani.
Yani daha yeni geldik zaten, evet. Arkadaşlar ben bir yandan biceps, triceps çalışıyorum ve aynı zamanda omuz çalışıyorum. Çünkü sizi böyle açıyorum.
<laughs> Böyle yapıyor. Böyle yapıyorsun.
<laughs> Evet. Bunlar önemli detaylar.
Babam size.
Bakalım plaka da PT.
Ne plaka? Plaka. <laughs> Plaka da PT'ydi evet. Ay plakalara bir tek ben dikkat ediyorum sanıyorum. Sen mi dikkat edersin?
Yo, ben çok dikkat ederim plakalara.
Ha, ben de çok bakarım plakalara.
Dün Rüya geçtiğimiz her yolun resmini çekiyordu.
Kanka kaybolsanız ne olur?
Kaybolmayalım diye.
Ne güzel, biraz kafam rahat olur siz kaybolsaydınız.
Deli misin? Stres yaparız.
Siz mi? Kanka strese daha çok kalori veriliyormuş.
<laughs> Salak ya.
Daha çok kalori verildiğini öğrendim stresten.
Bir heyecan yaparak mı?
Evet.
Nabzım yükseliyor.
Nabzı yükseliyor. Daha ne olsun kız?
Aynen, çok mantıklıymış.
Bunu bir düşünsen. Bir kaybol dedim sana.
Siz ya. Ben sizi
Rüyada bizi asla takmaması.
umurumda değilsiniz gerçek.
Arkadaşlar vallahi kollarım ağrıdı. Birazcık müzik dinleyeyim ben.
Sonra da ne? Araba çarpacak sana.
Dönüyorum. <laughs> Araba çarpmasın da bana. Video <laughs> vlogun başta bana araba çarptı.
<laughs> Araba çarp telefonu.
<sighs> Ölüyorum. Bir dakika. <laughs> Kaç dakika oldu? Ay. Yüzüm çok yandı benim ya. Sizin yandı mı yüzünüz? Evet, 32 dakika oldu gidiyoruz. Şimdi dönüyoruz tabii, siz bilmiyorsunuz. Şimdi bir bu kadar da dönüşümüz olacak. Yaklaşık bir saat yürümüş olacağız. Ve yüzüm şu an cayır cayır yanıyor benim. Sizin yanıyor mu?
Evet, kızarmışsın ya. Sıcak atmaya sırtım terledi.
Evet, çok terlemişsin sen. Ben de terliyorum, suratım çok şey oldu.
Senin yüzün terler genelde. Benim de sırtım terliyor.
Ay ölüyor.
Safa verdi, sonra gene.
Baba baba.
Tak onu kulağına.
Bu Migros'u bebek burada topladı.
Büyük böbrek.
Migros erkek
Bu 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 bu.
<laughs>
Baba.
Maske takmış orada.
Aa, maske takmadık.
Bu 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 bu.
Ölüyoruz biz arkadaşlar, geldik şimdi.
Bu bu
Öp teyze bir tane. Ama sen öp, bana öptürme. Öp teyzeyi. Hayır sen öp. Oo.
Dedi. Baba konuyor.
Ay, Allah sen büyüksün ya Rabbi. Ay can. Ne yapacağım? <clears throat> Rüya. Ay arkadaşlar suratımız kızarmış. Ha? Benim mi? Ha senin mi? Evet, arkan çok kızarmış. Biliyorum arkadaşlar, çok yorgunum. Kahvaltı yaptın mı Rüya? Gel yapalım. Ne yiyeceksin? Ay.
Canım hiç yumurta istemiyor benim. Canım aslında kahvaltı istiyor da uğraşamayacağım hiç. O yüzden sağlıksız bir şeyler yiyeceğim. Şunu yiyeceğim. Bunu da ısla. <laughs> Tamam. Aferin köle. Ha? Anne nerede inşaat var? Ses geliyor.
Şey ev yapılıyor ya.
Her yerde beni mi bulur peki inşaat? <laughs> Aşkım annem.
Göreceksin senden gelsin kanka. Neden sen video çekince hep böyle oluyor ya?
Konuşalım. Evet ben video çekince hep bir şey oluyor, farkında mısın?
Hı? Allah'ım yarabbim ya.
Bir inşaat, bir şey yani.
Dün yoktu mesela. Bugün videoya başladı, inşaat çıktı.
Değil mi? <laughs> Hayattaki şansım. Allah'ım gül artık yüzüme, kurban oldum Rabbi. Böyle bana bak, gülmeden bak, gülmeden bakacağız ama ilk gülen bir ceza alacak bugün ve onu yapmak zorunda.
<laughs> Of ya.
Köle.
Biliyorsun edeceğimi. Dur aklıma kötü şeyler getirdim.
<laughs> Yo ben de hemen gülerim ki.
Bekle.
Dur ben de. Hadi 1 2 3 dedim de. 1 2 3.
<laughs> Hayır.
Kaybettim.
Hayır sayılmaz. Bir daha. Bir daha.
Tamam son. Tamam hadi ya. <laughs> Ben kaybettim. Ya.
Çünkü hiç aklıma bir şey gelmiyor ya. Kıyamıyorum sana bu yüzden.
Kanka dondurma alabilirim istersen senin.
<laughs>
<laughs>
Kanka demesem de alıyorsun zaten. Güzel bir resmimi çek.
Kanka bunu zaten yapıyorum.
Sinirlenmeden fotoğrafımı çek. Bazen sinirleniyorsun çünkü bana.
Kanka çünkü aynı pozları veriyorsun. <laughs> Rüya put gibi duruyor hala 1500 tane.
Öyle. Sadece yüzüm oynuyor.
<laughs>
Benim sırtımda denize götür.
Seni sırtımda denize götüreyim.
Hı hı.
10 dakika boyunca.
Evet. Yani.
Tamam mı?
Tamam.
Lunch yaparak bile götürürüm seni.
Tamam. Ben hemen uyuma. Ay ne kadar sinir oldum ben sana. Daha da yanında yatmam senin.
Kanka ama çok uykum vardı dün benim. Ne yapayım?
Ama konuşuyorduk bir... <laughs> Ya konuşarak nasıl insan uyuyakalabilir ki?
<laughs> Anlatsana.
Ben böyle.
<laughs>
<laughs>
Kanka. Vallahi çok
Kanka yani güzel uyumasan var ya vuracaktım bir tane öyle beynine. Çok sinir oldum.
oldu.
Güzel konuşuyordum ben orada pıtı pıtı. İnsan der ki uykum geldi uyuyalım.
Dedim ya ben sana uykum geldi diye. Sen konuşmaktan beni duymadın ki.
<laughs>
<laughs> Tabii ki dedim sana ay çok uykum geldi dedim. Söyledim ki yarın kalksam mı kalkmasam mı dedim.
Bugün de kalkmasaydın zaten sen var ya sürükleyerek götürecektim.
Dün ne oldu? Dün biz ablamla koşuya çıkacağız diye anlaştık. Gizem dedi ki beni de kaldırın. Gizem, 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 Gizem kalkmıyor. Ben uyuyacağım dedi pardon. Tamam ben gittim. Sonra biz spordan geldik. Gizem uyandı. Bana dedi ki beni niye kaldırmadınız? <laughs> Ay! Dedim sen bugün uyanmazsan yemin ederim saçını böyle sürükleyerek <laughs> seni götüreceğim yani.
Ama vallahi hatırlamıyorum kalktığımı.
Can geldi yanına teyze teyze dedi.
Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Ay kelebek.
Girmesin diye.
Çok güzel.
Hayır.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel değil mi şunlar ya?
Çok güzel.
Kanka çok güzel ama uzakta güzel.
Baksana. Kanka zaten bir günlük ömrü var. Ne korkuyorsun ya?
O da beni korkutarak geçirmesin diye.
<laughs> Aha gitti.
Kondor Kanka beni Luna Park'a götür.
Yazık be. Şiştim.
Hatırlıyor musun orada Luna Park vardı ya.
Ne yapayım? Ay evet. Acaba çalışıyor mu Luna Park?
Çalışıyordur kanka bence.
Aa. Anne. Luna Park şeyde mi? Akçay'da mı? Tamam.
Ben gondola binmişim kanka ilk defa. Ay.
Sakın kustum deme bak.
Öldüm sandım.
<laughs> Ben de ilk burada.
<laughs> Bir ışık gördüm.
<laughs> Ben de burada bindim ilk kez oldu.
Evet işte <laughs> burada beraber bindik.
<laughs> Bir de en uca bindik biz Rüya'yla.
Ay nefesim kesildi. Sesim kesildi ki bağırmaktan. İndirin beni.
Aynen ama adam hiç acımadı kanka bize.
<laughs> Kanka bir de çok zayıfız.
Daha da böyle kalktı.
Çubuk gibiyiz biz böyleyiz. Her şey oldu da tutmuyor aynen.
Tutmuyor bizi, demir tutmuyor.
O yüzden korktum düşeceğim diye.
Ay gerçekten biz hangi akıllı binmiştik ona?
Kanka indim ki var ya kendimi sıkmaktan artık ben böyle kalmışım.
Ben <laughs>
<laughs>
ben de.
Daha da tövbe bilmem.
Kanka.
Ben nasıl sandım bilmiyorum. Salıncak sallıyor seni böyle.
Evet.
Ama ben uca gelirsen sen böylesin.
Kanka biz asıl şeye bindik. Sen onu hatırlıyor musun?
Ben bilmedim ona. Sen Gizem'le bindin.
Ben Gizem'le bindim.
Ay ben onu asla bilmem.
Mahvoldum. Neydi onun adı? Abla. O şeyde böyle ters dönen vardı ya. Kamikaze.
Kamikaze.
Hii.
<gasps> Ben onu asla bilmem kanka.
Ben bindim ona. Arkadaşlar yani bilmeyen varsa sakın binmesin. <laughs> Ben hayatı sorguladım bir ara orada.
Al. Sen kadar yavaş yiyorsun ya. Ay. <laughs> Ben çok hızlı yiyorum.
Bir de öldür istersen.
Ben çok hızlı yiyorum ya. Ne bakayım?
Kanka ben de çok yavaş yiyorum yani.
Al. Sen çok yavaş. Gizem böyle.
<laughs>
Ben bazen çiğnemeden yutuyorum Gizem böyle. Sanki ağzında sakız var. Ben içeri gitmeye düşünüyorum ki su içeyim. Sevmeyin dediğini yapman lazım. Su getir köle. <laughs> Çalış köle.
Kanka.
Tamam ben getiriyorum. Tamam bir de bayıl. <laughs>
Ay.
Helal.
Yoksa benim beynine vurulmazmış biliyor musun?
Saçmalama.
Evet.
Teyze.
Efendim teyzeciğim.
Teyzem <laughs> az kaldı.
Onu götüreyim mi istersen?
Tüküreyim. Hayır ben götüreyim aşkım.
Ben kendiminkini götürmüştüm.
Sen ne yap biliyor musun? Bak teyzenin suyunu getir bebeğim bana.
Ha?
Bak orada bir tane su var, Duygu teyzenin suyu. Çal ondan onu.
Al. Yanına gelebilir miyim?
Gel teyzeciğim yanıma. Gel bebeğim.
Teyze.
Hı.
Teyze. Dün sen burunlu şeyi almışsın ya, dalma gözlüğünü.
Tamam.
Ondan nefes alamıyorsun.
Evet ama onun da burnuna su kaçmıyor denizde. Benim midem bulanıyor denizden burnuma su kaçınca, o yüzden.
Benim burnuma su kaçmıyor. Böyle yaptığında açıyorsun, dalıyorsun, hiç su kaçmıyor.
Ama senin burnun yumuşak, benimkisi yumuşak değil, o yüzden. Ben tutamıyorum burnumu.
Arkadaşım da zaten arkadaşımla
Senin suyun <laughs> nereden geldi kanka?
Aras getirdi.
saat 1'de buluşacağız.
Ha.
Biri de buluşacaksın.
Arkadaşım kim?
Nereye gideceksin arkadaşına bir de?
7'de buluşacağım.
Nereye gideceğiz mi?
Evet.
Nereye gideceğiz? Denizde böyle dalacağız.
Hmm,
Böyle şeyler görmüştük, balıklar, onları yine bulmaya gideceğiz.
tamam.
Tamam bana da balık tutar mısın?
Tabii.
Bir sürü balık tut, akşam yiyelim yemekte. Ne dersin?
Sen yer misin balık?
Hayır ya, balık tutmuyoruz ki. Dalıyoruz. Eğer küçük balık varsa onu tutuyoruz.
Ha, küçüklerini yiyemeyiz. Onlar karnımız doymaz.
Hayır. Hayır, büyük yoktu ki. Ama şu kadar görmüştük biz.
He.
<laughs>
Köpek balığı.
Evet.
Ne köpek? Ay, köpek balığı gör.
<laughs>
Köpek balığı gör.
Hayır, köpek balığı kadardı. Sadece başka bir tane var. Tatilim çok güzel geçiyor.
Annenin sözünü dinliyor musun?
Dinliyorum.
Teyzelerin sözünü dinliyor musun?
Dinliyorum.
Evet, yalandan kim ölmüş? <laughs>
Dinliyorum.
Hadi koş bakalım içeri, bakayım dinliyor musun, dinlemiyor musun? Şimdi bakacağız. Evet, dinliyormuş.
<laughs>
Dinliyormuş. Evet.
Aa, ben şeysiz gelmişim.
Bana. Ama burası temiz ki teyzeciğim.
Bir şey olmaz, temiz teyzeciğim burası. Çok çirkin çıkıyorum da neyse. Birazdan Rüyayı langırtta yeneceğim. Hazır mısın? Kaybetmeye.
Bayağı o zaman şey yapmışım şöyle.
Kanka seni sırtımda götüreceğim ama ben denize, biliyorsun değil mi?
Aa, evet.
Langırtta kaybeden de bir şey ısmarlasın. Ne ısmarlasın?
Dondurma aldım kardeşim.
<laughs>
<laughs> Sana dondurma alayım mı?
Hayır, dondurma istemiyorum.
Ne istiyor?
Ne isteyeyim? Yorumlarda yazsınlar. <laughs> Kim kaybederse yorumlarda onu yazsınlar, onu isteyeyim. Maviler benim o zaman. Zaten maviler benim tarafım. <laughs> O zaman başlayalım. Bakalım kim alacak. Evet. Başarılar dilerim.
Oo, sen kazanırsan çok acımasız olursun bence. Şimdiden şey.
Kanka ben acımasız olmam. Evet başlıyorum. Mua.
Uf ya.
Hazır mısın dostum?
Kaybedeceğim gibime gelin.
<laughs> Kanka. Neyse sana bir taktik verecektim de vermiyorum. <laughs>
Aa! Hadi dostum.
Hadi.
Hayır.
Hadi.
Hayır. İzin yok.
Yes! 1.
Zırlama.
2. 3, 0 kardeşim hadi bakayım. Abi bir gol nasıl yerim ben ya? Ben kaleci olacakmışım ya. Abi kaleden gol attım.
Oha, bu beni de atamazsın ya.
Akıllı ol.
Hepsini yine öpeceğim.
Şampiyon. Hadi bakayım. <laughs> Dua oku bir de. Hadi. Hadi bu bende.
Yürü git buradan. Yürü git buradan.
Arkadaşlar. <laughs> Bu benim skorum.
Çok güzel gidiyorduk be. Bu da benim.
Yani sen de kötü değilsin be kardeşim. Bir.
Kanka çok güzel geliyordum ben. Sen kazanıyordun çünkü önden.
Kanka ben 7'ydim, sen geldin bayağı.
Sen çok güzel oynadın. Evet ben geldim bayağı. Neyse kanka ya. Bu oyunda kaybeden aşkı kazanırım.
500 kalori yaktım ben şu an.
Ben de. Bunu hep yapalım ya.
İnanıyorum bunu yaktım.
Gerçekten koşmaktan daha çok terletti beni.
Kanka nabzıma bak. <laughs> Yok yani şu an. Çok iyiydi. Su gibi oldu.
Hadi gidelim denize atlayalım.
Birazdan hazırlanıp çıkalım o vakit.
Bye.
Evet, denize kaç dakika burası? 10 dakika var değil mi?
10 dakika.
Şimdi Rüyayı sırtıma alacağım ama.
Emin misin?
Eminim. Kanka biz kaybettik ya. Her şey mübah yani. Şu anda nereye tutturacağım?
Saçmalama. <laughs> Al telefonu orada.
<laughs> Çakmağını.
Saçmalama. <laughs>
<laughs> Sakın düşük. Bir dakika dur, yemin ederim var ya kangren oldu sırtım var eğilerek.
Yeter ya. Bayağı getirdi bak beni.
Oh.
Şu yoldan itibaren geldik. Yeter ya. Gerçekten hasta olacak benim yüzümden. Belim eli ağrır şimdi.
Bu masaj yaparsın.
Yaparım kardeşim, bunu hak ettin çünkü. Ay kurban olurum lan.
Bana o cezayı vermeden önce düşünecektim.
Bakayım.
Of.
Şimdi boğazına kadar çıkmış <laughs> verdi.
Sus bir tane vuracağım. <laughs> Sus bir tane vuracağım ha. Oh. Selam arkadaşlar. Ben duştan çıktım. Ay burnum benim ne kadar kırmızı olmuş öyle. Farkında mısınız? Bir camı açacağım ya. Çok bir şey yapmayacağım zaten suratıma. Şimdi terasta yapardım ama orası çok sıcak. Biraz burnuma şöyle hemen. Bunda fondöten var zaten, kapatayım. Çok kızarmış burnum. Yüzüme. Bir şey sürmeyeceğim zaten. Şu MAC'in pudrasını şey yapacağım. Şuralarıma. Çünkü yüzüm çok yanmış zaten bence. Bayağı yanmış. Pudra yapıyorum hemen şöyle. Farmasinin şöyle kontür paleti var. Ay tırnağımı kırdım. Koydum içine.
Kırdın mı? Kırmadık kanka.
Tırnağımı soktum içine bak. Neyse. Bronzlaştıracağım kendimi. Hiç bronzlaşmamışçasına. Bu arada farmasinin bütün ürünlerini aşağıya koyacağım ben. Ücretsiz bir şekilde üye olup hem benim WhatsApp grubuma katılıp hem de ürünleri indirimli bir şekilde alabiliyorsunuz. Arkadaşlar haberiniz olsun. Kullandım. Hatta normalde BB krem kullanıyorum farmasinin şu. Bence mutlaka bunu da alın. Yanında bir tek onu getirdim hatta tatile. Şöyle farmasinin bir tane allığı var. Şöyle çok güzel. Böyle bol bol uygulayacağım o yüzden. Highlight the Balm kullanıyorum. Kiko'nun şu eyelinerını kullanıyorum. Farmasinin rimelini süreceğim şimdi gene. Farmasinin rujunu süreceğim şimdi. Bu ruju çok seviyorum. 03 numaralı ruju bu arada. Saçlarımın kurumasını bekleyeceğim. Şimdi inşallah kurur hemencik. Ah. Ne giydim bakayım?
Elbise giydim ya. Rahat olur parça.
Hiç güzel değil. Bıktık ya. Bıktık ya. Bu ne fotoğraf fotoğraf ya. Ay çok susadım kızlar. Gidelim eve şimdi. Dışarı çıkacak mıyız zaten? Çıkarız biraz.
Benim diğer taraftan dolu.
Gözlerim gitti şu anda.
Bir korna Akçay.
Akçay'da.
Evet şu an Akçay'dayız arkadaşlar. Ben niye çok bağırdım çok bilmiyorum. Ay öldüm ya. Ay her yerde de güneşi buluyorum ama ya farkında mısın?
Buraya güneş bana vuruyor ama şu anda. Ben şuraya mı geçsem?
Nereye?
Şu tarafına.
Hayır ya yanıma otur.
Ama çok güneş vuruyor.
Bak senin dişini sen ruju direkt dişine sürmüşsün. Niye böyle bir şey yaptın? Böyle bir hata. Evet çok acıktım gerçekten.
Bir yer daha sen çekelim.
Yemek yiyeceğiz.
Bana bir daha buradan da çekmiyordum sen.
Kitap aldım, eve gidince göstereceğim onları. İşaretlemediğim bir şey kalmadı zaten. <laughs>
Oha.
Ben kumpirde her şeyi çok severim. Benim kumpirim geldi. Seninki gelmedi mi?
Evet ben ilk gelmedi. Beni unuttular.
Senin de mi gelmedi?
Benim de gelmedi ya.
Bak hepsini öne koydun ama seninki gelmedi.
Evet, hep ben saldırıyorum.
<laughs> Dokunma.
Ne?
Benim. Evet arkadaşlar, şimdi ay saçlarım.
Kolum kaldı.
Ne yedik hatırlıyor musunuz?
Nerede?
Bu Vardar dondurmada.
Aa, yeriz o zaman oradan dondurma sonra. Şimdi Luna Park'a doğru gidiyoruz.
<laughs> Bu değil. Ay kanka çok güzel.
Akçay'dayız. Söylemiştim herhalde.
Neyi binelim? Deme dolaba.
Dönme dolaba.
Hocam kaç set?
4x20 başladı. Sayıyorum.
Hocam yeter, çok yoruldum.
Hocam şimdi bu kadar yormayalım.
Şşş, mızmızlık yok. Mızmızlığı sevmem.
Hocam nasılsınız?
Güzel güzel devam et.
Hocam günde kaç yumurta yiyorsunuz?
Bak. 7 tane yumurta yiyorum. Sabah 7, akşam 7.
Yeter hocam. Diğer hareketleri de yapalım.
Devam.
Yeter ya.
Devam.
Luna Park'tayım. Ay çikolata gidiyorum.
Aşağı bakamıyorum asla.
Eren hazır ol kanka. Çünkü ağzını...
Kanka ben vallahi bakıp öleceğim şimdi ya. Ben çok korkuyorum yüksekten.
Senin yükseklik korkun var bir de.
Bak şimdi gene çok sallanacak. Bekle, sabit tut kendini.
Ben ne sandım biliyor musun? Camları falan kapatırlar sandım ya da kemerimiz olur.
Aynen, kemer de yok.
Beni çekiyorsun. Ha.
Nereden bineceğiz? Buradan mı? Buna biniyoruz. Hangisine binelim? Şuna binelim.
Kanka
Arkadaşlar az önce kafamı öyle bir vurdum ki kafamı. Hala şuram çok ağrıyor. Çok güzeldi ama kafam...
arkadaşlar Gizem bayıldı sandım ben.
Bacım asla bilmem dediğin şeye iki kere.
İki kere bindim.
<laughs>
Üç kere de biniyordum valla.
Afiyet olsun tatlım.
Teşekkür ederim teyzeciğim.
Ama o iş yemedim.
Ama bu sinekler peşimde.
Çok yoruldum. Oh. Makyajımı çıkartmak istiyorum. Saçımı açmak istiyorum. Pijamalarımı giymek istiyorum. Yeter. Başım ağrıdı. Yemin ediyorum başım ağrıdı. Gelin yüzümüzü silelim. Dur banyoda. Makyajımı çıkarttım, pijamalarımı giyindim. Kitap aldım, göstereceğim ama bir tanesini göstereceğim sadece. Şimdilik. Gizem ablanız şairane yönünü gösterecek şimdi. <laughs> Durun çevirip göstereceğim size bu kitabı. Kitap bu arkadaşlar. Bütün şiirleri var içinde. Seviyorum ben böyle kitapları, bilmiyorum.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Ben gerçekten o kadar yorgunum ki videomuzun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Eğer ya vlog çekmeyi bu arada hiç beceremiyorum. Tipim çok kötü şu an. Yüzüm de yanıyor bayağı cayır cayır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Vlogların devamı gelsin isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşuna zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve fotoğraflarımı takip etmek için beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de unutmayın lütfen. Kameraya bakamıyorum çünkü telefonla çekiyorum. Şuraya bakmam gerekiyor biliyorum. Şöyle bakayım. Seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.